Hello?
Hello.
Hello?
Sen yayında mısın?
Aynen.
Uçak var.
Şimdi yeniledim. Nereye?
Where we going?
Oh.
Oğlum ne çiçeğin orta? Şuraya atlasana.
Des.
Ooh.
Ananı satayım.
Bir şey yok, bir şey yok.
Er meydanı. Buraya inen yok gibi ya.
Bir şey yok, bir şey yok.
We're alone here?
Üst yere gidiyorum.
Tamam.
Kapısı nerede amına koyayım?
Kapı yoktu peki, C4'ü patlatacaksındır.
Amına koyayım kapı yok.
Buraya C4 kuracaksın.
Yalnız işte benim Dragunov var sadece elimde.
Dur lan. <laughs> Giremedik.
On my mark.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Markımda diyor.
On
Okay.
Okay.
close. More?
Bam bam.
Bam bam. Bot.
Bot. This bot, this bot.
This bot, this bot.
On my mark. On green.
Buradalar. Asıl takım burada.
Nope.
Nope.
Two bots on green.
Yeah.
Yeah.
Neresi abi?
Burası.
Yeah, I'm rushing.
Hadi gel.
Okay.
Şu önümüzde var. Valla adam C4 sırada.
He's low. One knock.
Abi kafan sıyırdı vallahi.
Burayı aldın mı?
Need to heal.
Yo, ben almadım.
You got the guy outside?
What?
What?
There was one guy outside at the wall at yellow. Oh, in my back.
Oh, here, on me, on me. Fuck off.
Okay. Sorry.
It's okay.
Bana sana birazcık vurdum abi, pardon.
Nice.
Aslanım ben burada bir kişi daha var dedim. Sen niye basıyorsun ki buraya ya? Sen savaş ya. Ben silah arıyorum.
Yedim onu.
Nice.
Yukarıya aldın mı sen?
Yukarıya mı? Hayır. Ha şeyi aldım. Bizim arkamızdan sıkanı aldım.
Yürü.
Bot. Bot bot bot.
SKS var sonunda.
Kill daha geldi bana. Amanın boyuna kill geliyor. Attı mı drop? Drop da atmadı ha. Ya da çok geriye attı. Abi drop drop drop. Siktir et, gel drop alalım. Kit var. Şu kiti alacağım mı?
Yok al sen, 4 tane var bende.
Bende de 5 tane var, almayayım. Oha oraya kadar gitti mi lan o?
Yakın gibi değil mi?
Ha. Aşağımız dolu olabilir. Tam nelik harita biliyor musun? Şeylik. Bu hani pıtı pıtı sıkan bir silah vardı ya.
Ha aynen. Full yakın mesafe. Neredeyse.
Uzun şarjör istiyor mu?
Yok var.
Hani her şey var diyorum arkadaş. Ne?
Gel FAMAS var alacaksan. Senin dediğin silah işte FAMAS.
556 mı o?
Evet.
<laughs> Bende 762 var full ama.
Yok içinde var. Bir 90 tane var.
Lan. Aa bende birinci seviye kask varmış. Şu an fark ediyorum. Adam yanında tank savarı da veriyor ha. Aa namlucu da yok güzel. Hiçbir şey yok ama.
Oğlum neredesiniz lan? Sürekli ateş geliyor.
Bu neymiş ya? Yapışkan bomba.
İşte duvara koyuyorsun işte kanka onu.
İki tane aldım vallahi. Ne olur ne olmaz. <laughs>
Anlaşıldı çıktım ben ya.
Zaten orası alan dışı, oradan gelecekler ha.
Yok ses buradan geliyor zaten de.
Dur.
İşte bakayım dedim.
Uzağım ha.
Gördüm adam. Sağdan gelecekler, dikkat et.
Sağ derken.
Şuradan geliyorlar. Önünde de tam senin, dikkat et, iki kişiler.
Birini yedim. Aa alttan biri sıktı. Alttan biri sıktı. Oradakinin biri baygın, aşağıdan biri sıktı. Altımdan geliyor. Geldi. Adamların altında. Adamların orada. Geldi arkamdan. Adamsın sen, kralsın.
Ya rahat ol sen.
Nice.
Thank you bro. Sen hep adamların üstüne üstüne koşuyorsun.
Hayır abi aşağıdaymış adam.
<laughs>
Beni görmedim onu. Ben buradakileri bayılttım.
Ama çanta bomboş la.
Aa kaskım yokmuş benim. Dur bakayım.
<laughs> Senin nasıl kaskın yok ya?
Vallahi kask.
Ne oluyor lan?
Oğlum ikinci seviye kask yok mu? Aman ha varmış. Adamın kaskı sağlammış Allah'tan.
Burası sağlam 2 var. Ben yarı kırık 3 bıraktım.
Yarı kırık 3 her zaman sağlam 2'den daha iyidir.
Sağlam 2 aldım. Olsun.
O yüzden alıyorum. Şimdi yapışkan bombayı ne bok yiyeceksin bu kadarla.
Neyse şu duvara yapıştı anam. Adam gördüm.
Dragunov 3X muhteşem bak. Çin'de mi?
Ya orada birini gördüm gibi de ya yanlış gördüm. Şu an ses yaparsak nane yeriz abi biz. Her yer adam dolu. Gibi.
Artık kafamıza yedik mi anlaşırız.
Ona şüphe yok zaten de. Gördüm adamı.
Aa drop. Bu bizim baktığımız drop mu ya?
Evet. Adam şurada bir yerde ya. Gördüm.
Yok abi buna bakmamışız. FAMAS var bunda da.
Ha pardon, ben şunu zannediyorum da. Ananı sikeyim. Karşı tepe.
Nerede?
Abi her yerde adam var. Biri sağ altta. Şurada biri.
Hemen önünde o zaman.
Yok şurada solda işte ya.
Ha, tamam.
Bir de karşı tepe.
Sen koşmuyorsun değil mi?
Yok yok.
Ha gördüm. Baydım.
O da beni baydı. Yerim iyi şu anlık. Tam şurayı gibi.
Aa canlandıramıyorum. Ha. Ananı sikeyim, yazık lan. Adam arkadaşı yok.
Senin şu ağzına nasıl tüküreyim ben ama.
Ne?
Nice! GG.
Nice bro. GG.
Nice nice.